Herkese sevgiler saygılar, ben Hatice. İndirimli Vakitler kanalıma hoş geldiniz. A101 Market'in resmi katalogtan olan 19 Aralık tarihlerinden geçerli olacak Aldın Aldın aktüel ürünlerini içeren tanıtım kataloğu yayınlandı. Hep birlikte inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz ile başlayalım. Revolt markasından RSX 325 cc benzinli motosiklet gelecek, 2 yıl garantili, ayrıca 7500 lira hediye çeki olacak, kredi kartlarına taksit imkanı ile satış fiyatı 61.990 liradan satışta olacak. Aktüel ürün tanıtımımızın ikinci ürünüyle devam edelim. Apek 49.4 cc benzinli kırmızı moped gelecek, 2 yıl garantili, ayrıca 5000 lira hediye çeki olacak, kredi kartlarına taksit imkanı ile satış fiyatı 36.990 liradan satışta olacak. Philips'ten 4K Ultra HD 65 inç 165 ekran uydu alıcılı Smart LED TV gelecek. 2 yıl Vestel garantisi altında olacak, kredi kartlarına taksit imkanı olacak, hadi ile 2 ay erteleme imkanı var. Ücretsiz yerinde kurulum dahil satış fiyatı 28.999 liradan satışta olacak. High Level Full HD 40 inç 102 ekran uydu alıcılı Smart LED TV geliyor. 2 yıl Vestel garantisi altında olacak, kredi kartlarına taksit imkanı var, hadi ile 2 ay ertelemeli ücretsiz kurulum dahil satış fiyatı 6.999 liradan satışta olacak. Sek'ten 10 kilogram kapasiteli 1200 devirli 15 programlı C sınıfı enerjili çamaşır makinesi gelecek. 2 yıl Vestel garantisinde olacak. Kredi kartlarına taksit imkanı var, hadi ile 2 ay ertelemeli ücretsiz yerinde kurulumlu fiyatı 11.999 liradan satışta olacak. Sek'ten No Frost buzdolabı gelecek, 304 litre soğutucu, 98 litre dondurucu hacmine sahip E sınıfı enerjili. 2 yıl Vestel garantisinde olacak, kredi kartlarına taksit imkanı var, hadi ile 2 ay ertelemeli ücretsiz yerinde kurulumlu fiyatıyla 15.999 liradan satışta olacak. Seg'den bir başka ürün olacak. Mekanik ve silindirik 2000 watt gücünde 65 litre sıcak su kapasiteli termosifon geliyor, 2 yıl Vestel garantili. Kredi kartlarına taksit imkanı ile ücretsiz yerinde kurulumlu fiyatıyla 6770 liradan satışta olacak. Kiwi'den siyah renkte taşma önleyici sistemli közde pişirme tadında 4 fincana kadar kahve yapabilme özelliğiyle Türk kahve makinesi gelecek. 2 yıl garantili olacak. Kredi kartlarına taksit imkanı var, hadi ile 2 ay ertelemeli fiyatı ile 799 liradan satışta olacak. Kiwi'den 2000 watt gücünde elektrikli ısıtıcı fan gelecek. 2 seviyeli ısıtma ayarlı devrilmeye karşı emniyet sistemli 2 yıl garantili kredi kartlarına taksit imkanıyla 479 liradan satışta olacak. Arzum'dan 1500 watt gücünde Pakko el blender seti gelecek. 3 fonksiyonlu 800 ml özel ölçü kabı.
500 ml doğrama haznesine sahip paslanmaz çelik bıçaklı 4 yıl garantili. Kredi kartlarına taksit imkanı var hadi ile 2 ay ertelemeli fiyatı ile 1599 liradan satışta olacak. Regal'den 899 watt gücünde toz torbası süpürge gelecek. 2,5 litre toz haznesine sahip 2 yıl garantili. Kredi kartlarına taksit imkanı var hadi ile 2 ay ertelemeli fiyatı 2499 liradan satışta olacak. Sinbo'dan 600 watt gücünde katı meyve sıkacağı geliyor, damlama engelleyici aparatlı 2 kademe güç ayarına sahip 2 yıl garantili. Kredi kartlarına taksit imkanı var hadi ile 2 ay ertelemeli fiyatı ile 1199 liradan satışta olacak. Kiwi'den 500 watt gücünde halı yıkama makinesi geliyor, temiz su tankı 2100 ml kapasiteli. Kirli su tankı 1700 ml kapasiteli olacak. 2 yıl garantili, ayrıca kredi kartlarına taksit imkanı var hadi ile 2 ay ertelemeli fiyatı 4999 liradan satışta olacak. Evet, bir başka ürünümüz ile devam ediyoruz. 130 cm 170 cm ebatlarında kahverengi pamuklu TV battaniyesi gelecek. Kredi kartlarına taksit imkanı ile 189 liradan satışta olacak. Evet sevgili dostlar, sizler için marketlerin en güncel ve indirimde olan haftalık aktüel ürün tanıtımlarını net bir şekilde siz değerli izleyicilerime sunmaya devam ediyorum. Destekleriniz benim için çok değerli. Kanalıma abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Kadınlar için antrasit renginde alt pijama gelecek, kredi kartlarına taksit imkanı ile 219 liradan satışta olacak. Erkekler için gri renginde farklı beden ölçülerinde tam fermuarlı scuba sweatshirt gelecek, kredi kartlarına taksit imkanı ile 439 liradan satışta olacak. Diğer bir ürünümüz kadınlar için olacak. Gri renginde farklı beden ölçülerinde tam fermuarlı scuba sweatshirt gelecek, kredi kartlarına taksit imkanı ile 439 liradan satışta olacak. Erkekler için uzun kollu kırmızı renginde farklı beden ölçülerinde pijama takımı gelecek, kredi kartlarına taksit imkanı ile 349 liradan satışta olacak. Penti'den kadınlar için siyah renginde farklı beden ölçülerinde külotlu çorap gelecek, kredi kartlarına taksit imkanı ile 249 liradan satışta olacak. Nehir'den 36 santim çapında döküm gözleme tavası gelecek. Kredi kartlarına taksit imkanı ile 479 liradan satışta olacak. Has Cevher'den gri renginde tava ve sahan seti geliyor, çizilmeye karşı dayanıklı yapısıyla 2 yıl garantili, kredi kartlarına taksit imkanıyla 499 liradan satışta olacak. Paşabahçe'den 32 santim çapında ayaklı servis tabağı gelecek, kredi kartlarına taksit imkanı ile 249 liradan satışta olacak. Lav'dan 91 cc hacminde espresso fincanı gelecek, 19 liradan satışta olacak. Renga marka 200 cc hacminde kulplu cam bardak gelecek, 19 liradan satışta olacak. Herevin'den siyah ve beyaz renginde içi cam hazneli desenli 8 saate kadar sıcak ve soğuk tutma özelliğine sahip termos gelecek, 85 liradan satışta olacak.
Kulplu resimli 23 santime 23 santim çapında kesme tahtası gelecek 69 liradan satışta olacak. 28 santim çapında kare ve 38 santim çapında yuvarlak emaye fırın tepsileri gelecek 169 liradan satışta olacaklar. 20 santim çapında yeşil renginde metal süzgeç gelecek 89 liradan satışta olacak. Brita'dan alına X-Large filtreli 3,5 litre su kapasiteli sürahi gelecek kredi kartlarına taksit imkanıyla 399 liradan satışta olacak. Çerezya'dan kavrulmuş badem içi ve çiğ badem içi çeşitleri gelecek 250 gramlık paket fiyatları 119 lira olacak. Dimes'ten buz gelecek kivili ekşi elmalı, mango ve portakallı meyveli içecekler geliyor 1 litre fiyatları 30 liradan satışta olacak. Dimes Cool Berry konsantre meyveli içecek geliyor, 310 ml fiyatı 35 lira olacak. Çamlıca gazozdan dörtlü paketinde birer litrelik gazozlar geliyor. Avantajlı paket fiyatı ile 95 liradan satışta olacak. Samba ketçaplı tırtıklı patates cipsi gelecek 135 gramlık paket fiyatı 25 lira olacak. Nestle'den Kafimit kahve beyazlatıcı geliyor. 625 gramlık paket fiyatı 119 lira olacak. Galle'den biberiye turşusu gelecek. 3 kilogramlık bidon fiyatı 175 lira olacak. Süperfresh'ten dondurulmuş King Extra Pizza gelecek. 475 gram fiyatı ile 99 liradan satışta olacak. Yörükoğlu'ndan yarım yağlı yoğurt gelecek. 5 kilogramlık kova fiyatı ile 149 liradan satışta olacak. Murat Bey'den tam yağlı taze kaşar peyniri gelecek. 1 kilogram paket fiyatı 299 lira olacak. Bahçıvan'dan suda top mozzarella peyniri gelecek 125 gramlık paket fiyatı 59 lira olacak. Yörsan'dan susurluk ayranı geliyor 1 litre özel şişesindeki fiyatı 29,50 olacak. Altın Kılıç'tan orman meyveli kefir geliyor 1 litre şişesindeki fiyatı 49 liradan satışta olacak. Ekici markasından krem peynir gelecek 400 gramlık paketindeki fiyatı 69 lira olacak. Nutmaster'dan %100 yer fıstığı ezmesi geliyor 1000 gramlık özel cam kavanozundaki fiyatı 129 lira olacak. Tukaş'tan 1650 gramlık cam kavanozunda kornişon turşu gelecek %41 indirimli fiyatı ile 56 liradan satışta olacak. Yayladan 2 kilogramlık ambalajında Gönen baldo pirinç geliyor %36 indirimli fiyatı ile 125 liradan satışta olacak. Fairy Power 3'ü bir arada bulaşık ve mutfak temizleyici spreyi gelecek 500 mililitrelik şişesindeki fiyatı ile 69 liradan satışta olacak. Ace'den çamaşır suyu geliyor 5 litrelik ekonomik bidon şişesindeki fiyatı 119 lira olacak. Molpet'ten Super Night 16'lı süper ekonomik hijyenik kadın pedi geliyor 59 liradan satışta olacak. Bioblast'tan saçlar için sıvı saç kremi, saç şekillendirici ve keratinli saç kremi çeşitleri geliyor satış fiyatları 99 lira olacak. Maybelline New York'tan ruj çeşitleri gelecek adet fiyatları 199 lira olacak. Molfix'ten Ultra Fırsat paketli premium çocuk bezi çeşitleri gelecek %10 indirimle 269 liradan satışta olacak. Prima'dan fırsat paketli çocuk bezi çeşitleri gelecek %10 indirimle 375 liradan satışta olacaklar.
Evet değerli dostlar, A101 Market'in 19 Aralık tarihinden itibaren geçerli olacak resmi katalogdan olan aktüel ürünlerini hep birlikte inceledik. Bir sonraki aktüel ürünler tanıtım videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın.